Herkese selam. Bugün her modern arabanın egzoz sisteminin derinliklerine gizlenmiş o gizemli ama inanılmaz derecede önemli parçanın, yani katalitik konvertörün sırlarını aralıyoruz. Hadi gelin bu hayati parçanın içinde neler olup bittiğine bir bakalım. Hiç merak ettiniz mi? O egzoz borusunun içinde ne var? Cevap, sandığınızdan çok daha zekice bir mühendislik harikası ve aslında gezegenimiz için devasa bir fark yaratıyor. Şimdi her şeyin başladığı yere gidelim. Sorunun kaynağına. İçten yanmalı motorlar, yani arabalarımızı yürüten o güç santralleri, yakıtı yakarken kaçınılmaz olarak ortaya zehirli bir gaz kokteyli çıkarıyor. Ve işte karşınızda bu hikayenin üç kötü adamı. Katalitik konvertörün tek bir amacı var, o da tam olarak bu üç kirleticiyi zararsız hale getirmek. Gelin her birini hızlıca tanıyalım. Karbon monoksit, yakıt tam olarak yanamadığında ortaya çıkar. Rengi yok, kokusu yok ama oldukça zehirli. Bu yüzden kontrol altında tutulması şart. Hidrokarbonlar ise en basit haliyle boşa harcanan yakıt demek. Tamamen yanmamış yakıt parçacıkları havaya karışıyor ve şehirlerin üzerini kaplayan o kirli, puslu havanın en büyük sorumlularından biri haline geliyor. Motorun içindeki o cehennem sıcağını bir düşünün. İşte o aşırı sıcaklık, normalde birbiriyle pek işi olmayan havadaki azot ve oksijeni zorla bir araya getiriyor ve ortaya bu üçüncü büyük kirletici çıkıyor. Peki, bu zehirli kokteyle karşı ne yapıyoruz? İşte tam bu noktada sahneye pek de adı duyulmamış bir kahraman çıkıyor: Katalitik konvertör. Yani olayın özü şu, bu cihaz öyle opsiyonel bir parça değil, yasaların zorunlu kıldığı resmen bir çevre koruma görevlisi. Tek bir işi var, egzozunuzu temizlemek. Peki bu metal kutunun içinde ne var? İçini açsanız sizi bal peteğine benzeyen, değerli metallerle kaplanmış seramik bir yapı karşılar. Bu tasarımın çok ama çok akıllıca bir sebebi var, yüzey alanını olabildiğince arttırmak. Ve şimdi sıkı durun. O küçücük kutunun içindeki peteği açıp serdiğinizi hayal edin. Tam bir futbol sahasını kaplayacak kadar yüzey alanı elde edersiniz. İşte bu devasa alan sayesinde kimyasal reaksiyonlar inanılmaz derecede hızlı ve verimli bir şekilde gerçekleşebiliyor. Peki bu sihir nasıl oluyor? Gelin şimdi bu cihazın zararlı gazları nasıl temizlediğine, yani o kimyasal dönüşümün sırrına bakalım. Aslında bu sihir değil, bildiğiniz zeki bir kimya dersi. İşte sihirbazlarımız platin, paladyum ve rodyum. Bu üç değerli metal kendileri reaksiyonda harcanmadan kimyasal tepkimeleri hızlandıran birer katalizör olarak çalışıyor. Bu arada bu metallerin ne kadar değerli olduğunu söylememe gerek yok sanırım. İşte bu yüzden konvertörler maalesef bazen hırsızların da hedefi olabiliyor. Ama bu metallerin sihirlerini yapabilmesi için ortamın biraz, hatta epey bir ısınması gerekiyor. Konvertörün verimli çalışabilmesi için işte bu yüksek sıcaklıklara ulaşması şart. Bu sıcaklığı gözünüzde canlandırmak için şöyle düşünün. Evdeki fırınınızın en yüksek ayarından bile çok daha sıcak. Bir pizzayı saniyeler içinde kömür edebilecek bir ısıdan bahsediyoruz. Egzoz sisteminizde.
Ve işte o meşhur üç yollu dönüşüm süreci. Bakın olay nasıl işliyor. İlk olarak rodyum devreye giriyor ve zararlı azot oksitlerini parçalıyor. Oksijen atomlarını ondan koparıp alıyor ve geriye ne kalıyor biliyor musunuz? Atmosferin zaten büyük kısmını oluşturan tamamen zararsız azot gazı. Birinci düşman elendi. Sonra ikinci ve üçüncü aşamalarda platin ve palladyum ikilisi sahneye çıkıyor. Onlar da zehirli karbon monoksiti ve o yanmamış yakıt artıklarını yakalayıp üzerlerine oksijen ekliyor. Sonuç mu? Çok daha az zararlı olan karbondioksit ve bildiğimiz su buharı. İşte bu kadar. Üç büyük düşman egzozdan çıkamadan tek bir kutunun içinde etkisiz hale getiriliyor. Ama her kahramanın bir zayıf noktası vardır, değil mi? Peki bu sistem tökezlerse ne olur? Gelin şimdi işlerin ne zaman ve neden ters gidebileceğine bakalım. Genelde üç ana senaryo var. Ama şunu unutmayın, çoğu zaman suçlu konvertörün kendisi değildir, o genellikle motordan gelen bir sorunun kurbanı olur. Kısacası motorunuz ne kadar sağlamsa konvertörünüz de o kadar uzun ömürlü olur. Bakın bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Sol taraf mutlu ve sağlıklı bir motoru, sağ taraf ise konvertör için kabus senaryolarını gösteriyor. Motordaki bir çekleme, yanan yağ veya bozuk bir sensör, bunların hepsi doğrudan konvertörün üzerine bir zehir gibi çöküyor ve ömrünü yiyor. Aradaki bağ işte bu kadar net. İyi haber şu ki arabanız aslında kendi kendini sürekli dinliyor. Konvertörün durumunu kontrol eden bir sistemi var ve bir sorun olduğunda o hepimizin korkulu rüyası olan sarı motor arıza lambasını yakıyor. Genellikle de bunun arkasında meşhur P sıfır kırk iki hata kodu yatıyor. Peki bu izleme sistemi nasıl çalışıyor? İki tane kilit casusu var, oksijen sensörleri. Biri konvertörün hemen girişine, diğeri de hemen çıkışına yerleştirilmiş iki küçük gözcü gibi düşünebilirsiniz. Arabanızın bunu nasıl anladığının mantığı aslında çok basit ve zekice. Şöyle düşünün. Girişteki birinci sensör, konvertöre girmek üzere olan kirli gazın bir öncesi fotoğrafını çekiyor. Çıkıştaki ikinci sensör ise işini bitirmiş konvertörden çıkan temiz gazın bir sonrası fotoğrafını çekiyor. Arabanın beyni de elindeki bu öncesi ve sonrası fotoğraflarını saniye saniye karşılaştırıyor. Peki ne zaman alarm veriyor? Eğer sonrası fotoğrafı öncesi fotoğrafına çok benzemeye başlarsa, yani çıkıştaki gaz girişteki kadar kirliyse, işte o zaman bilgisayar eyvah konvertör işini yapmıyor der. Ve hemen o meşhur P sıfır dört yüz yirmi kodunu, yani katalizör verimliliği eşiğin altında uyarısını sisteme kaydedip size o sarı ışığı yakar. Tabii ki yanan lamba en net işaret ama başka belirtiler de var. Mesela arabanızın çekişi düştüyse, eskisi gibi atik değilse, egzozdan böyle çürük yumurta gibi tuhaf ağır bir koku geliyorsa ya da en barizi emisyon testine gidip sınıfta kaldıysanız, bilin ki konvertörünüz sizden yardım istiyor. Yani bir dahaki sefere o motor arıza ışığı yandığında bunu sadece can sıkıcı bir uyarı olarak görmeyin.
Belki de bu ışık, arabanızın gezegenimizi korumak için çalışan en önemli parçasından, o isimsiz kahramandan gelen bir yardım çığlığıdır. Ona kulak vermek hem arabanızın hem de hepimizin nefes aldığı havanın sağlığı için çok ama çok önemli.
Her sürücünün en az bir kez yaşadığı o küçük kalp krizini bilirsin.
Heh, evet.
Arabanla böyle sakince ilerliyorsun ve birden pat, gösterge panelinde o sinir bozucu sarı motor arıza lambası beliriyor.
Aniden.
Veya daha da sinsisi var, arabadan inince burnuna gelen o tuhaf, böyle çürük yumurta gibi bir koku.
Evet, çok tipiktir.
İşte bu sinyallerin arkasında genelde tek bir şüpheli var. Egzoz sisteminin o pek de göz önünde olmayan ama kritik işler yapan sessiz kahramanı. Bugün o kahramanın kaputunu aralıyoruz.
Aynen öyle. Bugünkü konumuz, modern otomobillerin olmazsa olmazı katalitik konvertör.
Şu meşhur parça.
Evet, yani aracının egzozundan çıkan zehirli gazları adeta bir simyacı gibi zararsız maddelere dönüştüren o akıllı kutu. Elimizdeki kaynaklarda otomotiv elektromekaniği üzerine özellikle bu emisyon sistemlerini en ince detayına kadar anlatan oldukça teknik bir doküman.
Ama biz bunu herkesin anlayacağı bir dilde anlatacağız.
Hedefimiz basit. Bu sohbetin sonunda motorundan çıkan gazların içinde ne olduğunu, hangilerinin neden başımızın belası olduğunu ve bu küçük kimya fabrikasının o zehirli kokteyli nasıl temizlediğini tam olarak anlamanı sağlayacağız.
Harika. Kısacası arabanın altındaki o gizemli parçanın tüm sırlarını açığa çıkaracağız.
Tam olarak bu.
O zaman en temelden, yani sorunun kendisinden başlayalım. Motora giren temiz havayla egzoz borusundan çıkan duman arasındaki fark ne?
Güzel soru.
Yani içeri giren masum hava motorun içinde neye dönüşüyor da bu kadar büyük bir probleme yol açıyor?
İşte meselenin özü bu. İçeri giren hava ne? Büyük oranda azot ve oksijen. Zararsız.
Evet.
Ama bu hava yakıtla buluşup binlerce derecede yandığında ortaya çıkanlar pek de masum olmuyor. Kaynaklarımıza göre egzozdan çıkanları iki ana kampa ayırabiliriz. Zaten atmosferde olan zararsızlar ve asıl temizlememiz gereken üç ana düşman grubu.
Üç, ala düşman. Hmm. Kulağa bir film senaryosu gibi geliyor. Kim bu kötüler?
Birinci grup düşmanlarımız tam yanmamış yakıtın artıkları diyebileceğimiz gazlar.
Hı.
Bunların ilki karbon monoksit yani C O. Son derece zehirli, renksiz, kokusuz bir gaz.
Tehlikeli olan.
Çok. Diğeri ise hidrokarbonlar yani H C. Bunlar da en basit tabirle yanma fırsatı bulamadan egzozdan atılan çiğ yakıt damlacıkları.
Anladım.
İçlerinde benzen gibi kanserojen maddeler bile var. Yani bu ikisi verimsiz bir yanmanın zehirli sonuçları.
Yani bunlar beceriksiz bir aşçının yemeği yakması ya da çiğ bırakması gibi bir şey.
Harika benzetme. Peki ikinci düşman grubu kim?
Evet, onu merak ediyorum.
İşte burası işin en ilginç kısmı.
İkinci düşmanımız kimyasal bir hileyle ortaya çıkıyor. Azot oksitler, yani NOx.
NOx.
Hatırlarsan soluduğumuz havanın yüzde yetmiş sekizi azot gazı, N iki.
Evet, kendi halinde takılan bir gaz.
Aynen. Normalde kimseyle bir alıp veremediği yok, tamamen zararsız. Ama motorun içine girip o devasa basınç ve sıcaklıkla karşılaşınca karakteri değişiyor.
Nasıl yani?
Yanma odasındaki o cehennem gibi ortamda bu normalde uysal olan azot, oksijen atomlarıyla zorla birleşiyor ve ortaya son derece tehlikeli azot oksitler çıkıyor.
Vay be.
Özellikle yakıtı daha verimli yakmak için tasarlanan modern fakir karışımlı motorlar bu NOx üretimini daha da artırıyor.
Yani verimlilik arttıkça zehir de artıyor.
Bir yandan evet. Ve şunu netleştirelim, N O iki dediğimiz gaz baş ağrısından akciğer iltihabına kadar ciddi sağlık sorunlarına yol açabilen oldukça zehirli bir madde.
Bu inanılmaz bir şey. Yani motor havada en bol bulunan zararsız gazı alıp onu bir zehre dönüştürüyor. Gerçekten de bir kimya hilesi bu.
Kesinlikle.
Peki ya üçüncü grup?
Üçüncü grup aslında birden fazla bileşeni içeriyor. Biri kurum partikülleri, P M.
Bildiğimiz is, duman.
Aynen. Özellikle dizel motorlarda bolca çıktığı için artık partikül filtresi diye ayrı bir sistem zorunlu hale geldi zaten. Diğeri de o meşhur çürük yumurta kokusunun sorumlusu kükürt dioksit.
Ha, o koku bundan mı geliyor?
Ta kendisi. Bir de kaynaklarda adı geçen, artık aramızda olmayan bir kötü var, kurşun, P B.
Aa evet, kurşunsuz benzin lafı oradan geliyor, değil mi? Eskiden neden katıyorlardı ki bunu benzine?
Motorun içinde vuruntu denilen, performansı düşüren ve motora zarar veren kontrolsüz patlamaları engellemek için çok etkili bir katkıydı.
Anladım.
Ama hem insan beyni için korkunç derecede zehirli olduğu, hem de birazdan konuşacağımız katalitik konvertörleri anında zehirleyip öldürdüğü için yasaklandı.
Demek kurşunsuz benzin kullanmamızın sebebi tam olarak bu. Güzel bir ha anı oldu benim için.
Evet.
Bu kadar zehirli bir kokteylden bahsedince insan gerçekten merak ediyor. Her gün milyonlarca araba trafikteyken nasıl oluyor da topluca zehirlenmiyoruz?
Evet.
Belli ki mühendisler bu işe dahiyane bir çözüm bulmuş olmalı. Sanırım artık konumuz olan o sihirli kutuya gelme vaktimiz geldi.
Tam zamanı. İşte bu zehirli gazlar listesiyle başa çıkmak için geliştirilen çözüm, katalitik konvertör.
Sahneye çıkıyor.
Görevi son derece net ve zorlu. Egzozdan çıkan bu zararlı emisyonları alıp kimyasal bir reaksiyonla zararsız hale dönüştürmek. Ve bu artık bir lüks değil. Euro dört, beş, altı gibi giderek sıkılaşan emisyon normlarıyla yasal bir zorunluluk. Bu testleri geçemeyen aracın trafiğe çıkması mümkün değil.
Dışarıdan bakınca arabanın altındaki paslı pek de bir şeye benzemeyen bir susturucu parçası gibi duruyor. İçinde ne var da bu kadar büyük bir iş başarıyor?
Dışı seni aldatmasın, içi tam bir teknoloji harikası. Kaynaklarımız yapısını seramik petek yapı olarak tanımlıyor.
Seramik petek mi?
Evet, bal peteği gibi ama binlerce, on binlerce minicik kanaldan oluşan bir labirent düşün.
Bir dakika, bunu aklım pek almıyor. Arabanın altındaki o metal kutunun içinde seramik bir petek mi var? Neden bu kadar çok küçük delik var peki? Amaç ne?
Amaç, yüzey alanını maksimize etmek. Egzoz gazının temas edeceği alanı olabildiğince arttırmak.
Ha, anladım.
Çünkü kimyasal reaksiyon yüzeyde gerçekleşiyor. Yüzey ne kadar büyükse reaksiyon o kadar verimli olur. Hatta kaynakta inanılmaz bir benzetme var. O küçük kutunun içindeki peteğin toplam yüzey alanını açıp yere sersek, bir futbol sahasını kaplayacak büyüklüğe ulaşıyor.
Bir futbol sahası mı? Şaka yapıyorsun. Bu nasıl mümkün olabilir? Yani o peteğin her bir gözeneğinin iç duvarlarını hesaplayınca mı bu alan çıkıyor? İnanılmaz gerçekten.
Aynen öyle.
Peki bu devasa yüzey neden bu kadar kritik?
İşte sihir tam olarak o yüzeyde başlıyor. Bu devasa seramik yüzey, atomik kalınlıkta çok ince bir tabaka halinde değerli metallerle kaplanıyor. Platin, paladyum, radyum gibi.
Çok değerli metaller bunlar.
Evet, bu metaller birer katalizör görevi görüyor.
Katalizör. Bu kelimeyi çok duyuyoruz ama tam olarak ne demek? Reaksiyona girip kaybolan bir şey mi?
Tam tersi. Katalizör, kimyasal bir reaksiyonu başlatan, hızlandıran veya mümkün kılan ama kendisi bu reaksiyonu sonunda hiç değişmeden, harcanmadan kalan maddedir.
Bir nevi kimyasal bir çöp çatan gibi. <laughs>
Ha, harika bir tanım. Zehirli molekülleri kendi yüzeyine davet ediyor, hadi siz şurada birleşip başka bir şeye dönüşün diyor. Onlar dönüştükten sonra da hadi şimdi yolunuza devam edin diyerek bir sonraki misafirleri bekliyor.
Çok iyi.
Ama bu çöpçatanlık işinin gerçekleşmesi için çok önemli bir şart var. Ortamın çok sıcak olması lazım.
Ne kadar sıcak mesela?
Bu reaksiyonların başlayabilmesi için konvertörün en az dört yüz beş yüz santigrat dereceye ulaşması gerekiyor.
Oo, bayağı sıcak.
Altındaki sıcaklıklarda hiçbir işe yaramıyor. İşte bu yüzden bu parçalar motordan çıkar çıkmaz o sıcak egzoz gazıyla buluşup bir an önce ısınsınlar diye egzoz manifolduna, yani motora olabildiğince yakın bir yere konulur.
Anladım. Yani içeride bir kimya laboratuvarı var ve bu laboratuvarın çalışması için fırının iyice ısınması gerekiyor.
Kesinlikle.
Kaynakta bu parçalara sık sık üç yollu katalitik konvertör deniyor. Bu üç yol ne demek? Hangi üç zehri neye dönüştürüyor?
Üç yol, konvertörün aynı anda üç farklı zararlı gaz grubunu hedef aldığını belirtiyor.
Süreç, birbiriyle bağlantılı iki ana reaksiyon türünden oluşuyor. Birincisi bir indirgeme reaksiyonu. Hedefteki ilk düşman, azot oksitler, yani NOx.
Evet.
Platin ve radyum gibi katalizörler, NOx moleküllerindeki oksijen atomlarını adeta birer cımbızla çeker gibi onlardan ayırıyor.
Tamam, azot ve oksijeni birbirinden ayırdık. Geriye ne kaldı?
Geriye, atmosferin zaten yüzde yetmiş sekizini oluşturan o zararsız, uysal azot gazı N iki kalıyor.
Tamam.
Onu egzozdan dışarı gönül rahatlığıyla salabiliriz. Ama asıl dahiyane kısım şimdi başlıyor. O kopardığımız oksijen atomları boşa gitmiyor.
Dur bir dakika, bu harika bir detay. Yani sistem bir zehri yok ederken ortaya çıkan atığı, yani oksijeni, diğer iki zehri temizlemek için akıllıca kullanıyor.
Aynen öyle.
Kendi kendini besleyen bir temizlik döngüsü gibi.
Harika bir özet. Tam olarak bu oluyor. İşte burada ikinci ve üçüncü yollar, yani yükseltgenme veya daha basit adıyla oksidasyon reaksiyonları devreye giriyor.
Peki.
O serbest kalan oksijen atomlarını alıyoruz ve ikinci düşmanımız olan zehirli karbon monoksit, yani C O ile birleştiriyoruz. Sonuç, zararsız karbondioksit, C O iki.
C O ikiye dönüştü.
Evet, üçüncü ve son yolda da yanmamış yakıt parçacıkları olan hidrokarbonları, H C'leri hedef alıyoruz. Onları da yine aynı oksijenle yakıyoruz. Sonuç, yine zararsız karbondioksit ve su buharı, H iki O.
İnanılmaz. Süreci bir toparlayalım o zaman. İçeri üç büyük zehir giriyor. Azot oksitler, karbon monoksit ve hidrokarbonlar.
Doğru.
Konvertörün içinde bir dizi akıllı reaksiyonla bu zehirler parçalanıp yeniden birleştiriliyor ve dışarı atmosferde zaten bolca bulunan üç zararsız madde çıkıyor. Azot gazı, karbondioksit ve su.
Aynen.
Peki bu dönüşüm ne kadar verimli? Yani yüzde kaçını temizleyebiliyor?
Kaynaklara göre düzgün çalışan, sağlıklı bir katalitik konvertör bu üç zararlı gaz grubunu yaklaşık yüzde doksan oranında zararsız hale getirebiliyor.
Yüzde doksan.
Evet, bu otomotiv mühendisliğinin çevre adına attığı en büyük adımlardan biri.
Müthiş bir oran. Yalnız aklıma bir şey takıldı.
Tabii.
Bu kadar karmaşık bir kimyasal süreç sonunda ortaya çıkan karbondioksit de bir sera gazı, değil mi? Yani bir sorunu doğrudan zehirlenmeyi çözerken başka bir soruna küresel ısınmaya katkıda bulunmuş olmuyor muyuz?
Bu çok yerinde ve önemli bir soru. Evet, C O iki bir sera gazı. Ancak burada bir önceliklendirme söz konusu.
Nasıl bir önceliklendirme?
C O, H C ve NOx gibi gazlar, doğrudan insan sağlığına anlık ve ciddi zararlar veren, şehirlerdeki hava kirliliğinin birinci sorumlusu olan zehirli maddeler.
Evet.
Katalitik konvertör, bu doğrudan ve yerel tehdidi ortadan kaldırıp, onu daha küresel ve uzun vadeli bir sorun olan C O ikiye dönüştürüyor. Yani kötünün iyisi bir takas yapılıyor.
Anladım.
İdeal bir çözüm mü? Hayır.
İdeal çözüm hiç fosil yakıt yakmamak. Ama mevcut teknoloji içinde zehirli gazları solumaktansa C O iki salmak çok daha tercih edilebilir bir durum.
Bu mantıklı bir açıklama. Peki bu kadar hassas bir kimyasal sürecin doğru işleyip işlemediğini aracın beyni yani motor kontrol ünitesi E C U nasıl anlıyor?
Hah, olmaz mı? Hem de çok akıllı bir denetleme mekanizması var. İşte bu noktada oyuna oksijen sensörleri veya diğer adıyla lambda sensörleri giriyor.
Lambda sensörleri.
Evet, modern araçlarda bu iş için genellikle iki sensör kullanılır.
Nerede bu sensörler ve ne iş yapıyorlar?
Birinci sensör, katalitik konvertörden hemen önce egzoz borusunun üzerinde durur. Görevi, egzoz gazı o kimya laboratuvarına girmeden hemen önceki oksijen miktarını ölçmek.
Tamam.
Bu bilgiyi saniyede onlarca kez aracın beynine, E C U'ya gönderir.
Neden?
E C U bu bilgiyle ne yapıyor?
E C U bu veriyi kullanarak motorun hava yakıt karışımını en ideal oranda tutmaya çalışıyor. Bu oranı teknikte lambda eşit bir diyoruz.
Bir altın oran gibi yani. Tam olarak öyle. Ne çok fazla yakıt, ne de çok fazla hava. Tam kararında. Bu mükemmel dengede konvertörün verimli çalışması için gereken her şey mevcut oluyor. Oran bozulursa verim düşer. Yani ilk sensör bir nevi şef gibi.
Harika bir benzetme.
Yemeğin yani kimyasal reaksiyonun mükemmel olması için malzemelerin oranını sürekli ayarlatıyor.
Peki ya ikinci sensör, onun görevi ne? O da mı şef?
İkinci sensör konvertörden hemen sonra yer alır ve onun görevi daha çok bir gurme veya müfettişlik yapmaktır.
Ha, yemeğin tadına bakıyor.
Aynen. Konvertörden çıkan, yani temizlenmiş olması gereken gazdaki oksijen seviyesine bakıyor. Eğer konvertör düzgün çalışıyorsa, kimyasal reaksiyonlar oksijenin büyük kısmını kullanmış demektir.
Doğru.
Bu durumda ikinci sensör E C U'ya her şey yolunda, oksijen seviyesi düşük ve sabit diye sakin bir rapor verir.
Peki ya konvertör bozulursa?
İşte o zaman temizlik olmadığı için ikinci sensörün ölçtüğü gaz da birincinin ölçtüğü gibi oksijen açısından dalgalı olur.
Yani müfettiş de bağırmaya başlıyor.
Aynen. E C U'ya eyvah durum kötü, değerler sürekli dalgalanıyor diye bir sinyal gönderiyor. E C U bu iki sensörden gelen raporları sürekli karşılaştırır. Ne zaman ki müfettişin raporu, şefin raporu gibi dalgalı ve sorunlu gelmeye başlar, E C U tamam arıtma tesisi çökmüş sonucuna varır.
Ve işte o an gösterge panelindeki o meşhur sarı motor arıza lambasının yandığı an.
Tam olarak o an.
Aracı bir arıza tespit cihazına bağladığımızda da genellikle karşımıza çıkan on meşhur kod P sıfır dört yüz yirmi katalitik konvertör verimi eşiğin altında.
Evet, o meşhur kod.
Peki bu arızanın sürücüye yansıyan başka belirtileri var mı? Mesela o çürük yumurta kokusundan bahsetmiştim, onu çok iyi bilirim.
Hı hı.
Eski arabamda bir dönem o koku yüzünden sanayiden çıkamıyordum. Usta sürekli Abi normal bu diyordu ama demek ki konvertör yavaş yavaş elden gidiyormuş.
Çok doğru bir tespit. O kükürt kokusu en belirgin işaretlerden biridir. Bunun dışında eğer konvertörün içindeki o petek yapı tıkanmışsa, egzoz gazı rahatça dışarı atılamayacağı için motorda bir geri basınç oluşur.
Evet.
Bu da arabanın çekişini düşürür, sanki arkadan biri tutuyormuş gibi hissettirir.
Hızlanmalarda isteksizlik yapar.
Kesinlikle. Buna bağlı olarak yakıt tüketimi gözle görülür şekilde artar. Ve tabii ki en net sonuçlardan biri de aracın yasal egzoz muayenesinden kesinlikle geçememesidir.
Peki bir sürücü bu P sıfır dört yüz yirmi arıza koduyla veya bu belirtilerle karşılaştığında ne yapmalı? Benim gibi çoğu kişinin ilk aklına gelen oldukça da pahalı bir parça olan bu konvertörü değiştirmek oluyor sanırım.
İşte bu dinleyicilerimiz için belki de en önemli ceplerini kurtaracak bilgi.
Dinliyoruz.
Kaynaklarımız bu konuda çok net bir uyarıda bulunuyor. Katalitik konvertör arızası genellikle bir sonuçtur, neden değil.
Nasıl yani?
Sağlıklı, bakımlı bir motorda bu parça ömür boyu sorunsuz çalışabilir. Yani arıza lambası yandığında asıl suçlu genellikle konvertörün kendisi değildir. O sadece hastalığın belirtisini gösteren bir termometre gibidir.
Asıl hastalığı yani kök nedeni bulup tedavi etmek gerekiyor.
Tam olarak bu.
Nedir bu kök nedenler? Yani konvertörü ne hasta eder, ne bozar?
En yaygın sebep motorun yağ yakmasıdır. Piston segmanları veya supap keçeleri aşındığında motor yağı yanma odasına sızar ve yakıtla birlikte yanar.
Egzozdan çıkan mavi duman.
Aynen. O dumanın en net işaretidir. Yanan yağın içindeki fosfor ve sülfür gibi katkı maddeleri zamanla o futbol sahası büyüklüğündeki hassas yüzeyi bir sıva gibi kaplayarak petek gözlerini tıkar ve konvertörü boğar.
Anladım. Yani motorun kendi içindeki bir sorun egzoz sistemini mahvediyor. Başka ne gibi nedenler var?
İkinci bir yaygın neden erime. Mesela bozuk bir buji veya arızalı bir sensör yüzünden motora sürekli zengin karışım, yani aşırı yakıt gönderilirse, o yanmamış çiğ yakıt egzoz sistemine ulaşır, beş yüz derecede çalışması gereken konvertörün içinde alev alır ve sıcaklığı bir anda binlerce dereceye çıkararak o hassas seramik petekleri bir lav gibi eritir.
Hmm. Vay canına.
Bir de fiziksel hasarlar var tabii. Arabanın altını sert bir yere vurmak veya aşırı sıcak haldeki konvertörle aniden soğuk bir su birikintisinden geçmek gibi termal şoklar o hassas seramik yapının çatlayıp kırılmasına neden olabilir.
Evet. Bunun bir belirtisi var mıdır? Böyle ses gibi bir şey.
Kesinlikle. Eğer aracın altından özellikle gaza basıp bıraktığında tıkır tıkır veya şıkır şıkır eden, sanki içinde bir avuç çakıl taşı varmış gibi metalik bir ses geliyorsa, yüksek ihtimalle o seramik petek içeride dağılmıştır.
Evet. O halde P sıfır dört yüz yirmi arızasıyla karşılaşıldığında yapılacak ilk iş hemen binlerce lira verip konvertörü değiştirmeye koşmak yerine Durup acaba motorum yağ mı yakıyor, ateşleme sistemimde bir sorun mu var diye sormak olmalı.
Kesinlikle. Aksi takdirde yeni ve pahalı bir konvertör taksanız bile altta yatan asıl sorun giderilmediği için o da aynı şekilde bozulacaktır.
Bu sadece ateşi düşürüp enfeksiyonu görmezden gelmek gibi olur.
Harika özet. Eninde sonunda ateş tekrar yükselecektir.
Muhteşem bir sohbet oldu. Kirli egzoz gazlarıyla dolu bir dünyadan yola çıktık, içindeki zehirli düşmanları tek tek tanıdık.
Hı hı.
Sonra katalitik konvertör adını verdiğimiz bu minyatür kimya tesisinin platin ve paladyum gibi değerli metallerle bu zehri nasıl büyük oranda zararsız hale getirdiğini öğrendik.
Evet.
Oksijen sensörlerinin bu hassas sistemi birer şef ve müfettiş gibi nasıl denetlediğini ve bir arızanın aslında genellikle motorun daha derin bir sorununun imdat çığlığı olduğunu anladık.
Dinleyicilerimiz için ana fikir şu olmalı: Katalitik konvertör, aracınızın egzoz sistemindeki sıradan bir parça değil, motorunuzun genel sağlığının bir karnesidir.
Bir ayna gibi.
Evet, bir ayna gibi. O karnede zayıf not, yani bir arıza uyarısı gördüğünüzde, bu genellikle motorun size içeride bir şeyler yolunda gitmiyor, benimle ilgilen deme şeklidir.
Ve bu derinlemesine incelememizi seni biraz düşünmeye sevk edecek bir soruyla bitirelim.
Merakla bekliyorum.
Kaynaklarımız bu dönüştürücülerin platin ve paladyum gibi son derece değerli ve nadir metaller kullandığını açıkça belirtiyor. Bu metallerin çıkarılmasının çevresel ve ekonomik maliyetleriyle egzoz kirliliğini azaltmanın sağladığı fayda arasında nasıl bir denge var?
Hmm, güzel bir soru.
Ve otomotiv endüstrisi yavaş yavaş tamamen elektriğe doğru evrilirken bir gün tarihe karışacak olan egzoz borularımızdaki bu küçük kimya fabrikalarının mirası ne olacak? Ve içerdikleri bu değerli materyallerin geri dönüşümü geleceğin döngüsel ekonomisinde nasıl bir rol oynayacak?